Mehmet sana enayi dememden rahatsız oluyor musun? İlk paranı ne zaman yatırdın Mehmet?
Bir anda o bomboş, gıpgri gözüken envanterimi doldurmuştum.
Battle Pass'e para yatırdığında Battle Pass kaç paraydı? En çok para yatırdığınız skin hangisiydi acaba?
8000 birden mi yatırmıştım? 8000 birden yatırmıştım.
Babanız ne diyor bu konu hakkında?
Parayı uzatıyorum. O da hayır diyor.
Soramazsın yeni bölümünde Mehmet'le birlikteyiz. Mehmet Valorant'a 2000 lira yatırdı. Mehmet sana enayi dememden rahatsız oluyor musun?
Oluyor.
İlk paranı ne zaman yatırdın Mehmet?
Çok küçüktüm.
Kaç yaşınızdaydınız?
Ve kaç oluyor? 14 yaşındaydım. Babama gitmiştim. Yok, anneme gitmiştim de lütfen anne demiştim. O da bana acımasız gözlerle bakmıştı.
O neymiş?
Sonra uzun uğraşlardan sonra gitmiştim. Heyecandan tüm Battle Pass'i açmış ve bıçağımı toplamıştım. Bir anda o bomboş, gıpgri gözüken envanterimi doldurmuştum. Heyecanlıydım. Böyle başladı para yatırma serüvenim.
İlk Battle Pass'e para yatırdığınızda Battle Pass kaç paraydı?
50 TL'ydi. Hem de oyunun içinden almıştım. Oyun dışına alsam belki 35-40 tutacak.
Wow. Yani enayisiniz.
Hayır.
Nesiniz o zaman?
Burayı.
En çok para yatırdığınız skin hangisiydi acaba?
Ya en çok toplucak yatırdım. E, 8000 birden mi yatırmıştım? 8000 birden yatırmıştım. Ion almıştım önce. Ion Karambit. Sonra Oni Vandal'la Yağmacı Vandal almıştım.
Anlıyorum peki. Peki bu para yatırışınızdan babanız ne diyor bu konu hakkında?
Biraz zorluyorum. Zaten benim param diyorum. Parayı uzatıyorum. O da hayır diyor. Sonra biraz daha zorluyorum.
Yani ikna etme aşaması sürüyor yani.
Evet, biraz sürüyor.
Hiç ailenizden gizli para yatırdığınız oldu mu acaba?
Uzun sürüyor. Oldu 200 lira.